Sönmez'le Deniz Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. İngiltere Ipswich'teyiz. Marina'da telefonumu çalmışlardı. Hattım da gitmişti. Hattımızı arkadaşımız bize getirmişti. Tüm gemi personeline Wi-Fi ve internet sim kartlarını. Biten arkadaşlara tekrar getiriyor. Teşekkür ediyoruz. İnsanlar aileleriyle görüşsün, onlara yardımcı olalım diye. Dünyanın her tarafında böyle iyiliklerin yayılmasını istiyoruz. Kendi ülkemizde de diğer ülkelerde de çok teşekkür ediyoruz. All person, thank you very much.
You're welcome. You're welcome. Wait a minute. Let's take a photograph of you. Yeah. You just take a photograph.
And all person için Wi-Fi and SIM card. Tüm personel kendi telefon taksinde daha önce vermişlerdi 20 GB. Sınırsız görüşme ve aynı zamanda da Wi-Fi getirmişlerdi. Tekrar getirdiler. Tüm personel ailesiyle konuşsun diye. Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.